Şimdi string fonksiyonlarına geçiyoruz. String fonksiyonları ya da herhangi bir şeyin zaman fonksiyonları, dosya fonksiyonları gibi isimler var. Bunlar belli kategorilerdeki işlemleri yapmak üzere PHP tarafından hazır olarak bize gelen fonksiyonlar. Belli görevleri çok rahat belli komutlarla yapabiliyoruz. Bunlardan ilki string fonksiyonları. 35 diyorum. String fonksiyonları. Stringler yazılardı. Yazı ya da yazı gibi gördüğümüz karakter topluluklarıydı. Şimdi string fonksiyonlarını kullanırken önemli bir konu var. Türkçe karakter. Türkçe karakterde sorun yaşandığı için mb öneki ile aynı fonksiyonların farklı versiyonları var. Örneğin strlen diye bir fonksiyon var. Bu fonksiyonun mb strlen şeklinde Türkçe karakterle ya da diğer dillerdeki karakterlerle ilgili olarak kod tipini, encoding tipini belirleyebildiğimiz ikinci bir versiyonları var. Bunları da öğreneceğiz. Sadece klasik fonksiyonları öğrenmeyeceğiz. İlk olarak strlen ile başlıyoruz. Bunun açıklaması, genel uzatması. Bunlar genelde kısaltma. String length. İngilizce olarak stringleri zaten açıklamıştık. Yazılar diyelim. Yazıların uzunluğunu veriyor. Bu fonksiyon bir string'in uzunluğunu verir ya da karakter sayısını. Bu şekilde düşünebiliriz.